Şimdi Kazakistan gündemine bakacağız. Uluslararası Astana Forumu'na ev sahipliği yapıyor ülke. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in girişimiyle düzenlenen foruma binin üzerinde delege katılıyor. Ayrıntılar için Astana'ya dönelim. Güzel Zayitova gelişmeleri aktaracak.
Evet, Uluslararası Astana Forumu bugün Kazakistan başkenti Astana'da başladı. Söz konusu forum iki gün devam edecek. E, forum sizin de ifade ettiğiniz gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in girişimiyle düzenlendi ve söz konusu foruma devlet başkanları, hükümet başkanları, e, iş adamları, e, bilim adamlarından e, yaklaşık e, düzeltiyorum binin üzerinde e, delege e, katılıyor. Forumun açılış e, konuşmasını e, bugün sabah saatlerinde Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev yaptı ve e, Tokayev forumun amaç ve hedeflerini özetledi. Forum bu arada Kazakistan başkenti Astana'da Expo Fuar Merkezi'nin olduğu bölgede Kongres Merkezi'nde gerçekleşiyor. Tokayev açılış konuşmasında forum çerçevesinde dünyadaki durumun ele alınacağını, e, karşılaşan ana zorluklar ve krizlerin belirleneceğini, karşılıklı işbirliği ruhu içerisinde diyalog, diyalog yoluyla bu zorlukların üstesinden gelmek için e, çaba sarf edileceğini belirtti. Hayatta kalmak için küresel sistemin herkes için çalışması gerektiğini de kaydeden Tokayev, küresel sistem azınlığa değil çoğunluğa barış ve refah getirmelidir ifadesini kullandı. Öte yandan Birleşmiş Milletler'in kuruluşundan bu yana inşa edilmiş dünya düzeninin temellerinin yıkılışının şahidi olduklarını kaydeden Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Covid on dokuzdan silahlı çatışmalara kadar yeni krizler olarak nitelendirdiğimiz yani bu e, krizler uluslararası sistemi, e, uluslararası ekosistem için bir tehdit oldu değerlendirmesinde de bulundu. Ayrıca Tokayev e, jeopolitik e, karışıklıklara rağmen Kazakistan'ın Orta e, Asya'da ekonomik bir güç merkezi olarak hizmet vermeye devam ettiğini de belirtti. Diyalog yoluyla zorlukların üstesinden gelmek, e, işbirliği, gelişme ve ilerleme yolunda temasıyla düzenlenen forum dört temel küresel konuyu ele alıyor. Bunları da ifade etmiş olalım. Bunlar iklim değişikliği ve enerji, dış politika, güvenlik ve sürdürülebilirlik, ekonomi ve finans. Üst düzey etkinlik jeopolitik gerilimlerin artmasıyla ilgili zorluklara yanıtlar bulmak ve geleneksel devletler arası işbirliği modellerinin önemli dönüşümü için dünya topluluğun çabalarını bir araya getirmeyi amaçlıyor. Foruma Katar Emiri, Kırgızistan Cumhurbaşkanı, Özbekistan Başbakanı'nın yanı sıra e, az önce de ifade ettiğimiz gibi e, diplomatlar ve iş adamları ve bilim adamları dahil binin üzerinde e, delege katılıyor. E, forum kapsamında kırktan fazla oturum düzenlenecek ve forum iki gün sürecek diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Evet, Güzel Zayitova Uluslararası Astana Forumu'nun detaylarını anlattı.